Manisa Celal Bayar Üniversitesi, Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Mevlana Hazretlerinin Veladet Merasimi konulu tören kapsamında Mevlana'nın 22 kuşak torunu Esin Çelebi Bayru'yu ağırladı. Uluslararası Mevlana Vakfı Başkan Vekili görevini yürütmekte olan Esin Çelebi Bayru'ya, Selçuk Üniversitesi Mevlana Araştırmaları Enstitüsü Kurucu Müdürü Doçent Doktor Nuri Şimşekler eşlik etti.
Da çocukluğunu burada geçirmiş. Ondan sonra babası makam çelebisi olarak seçildikten sonra Konya'ya gitmişler. Yani ailenin Manisa'da yaşanmışlığı var.
Evet.
Evet.
Yani şöyle biraz önce Veysin Dörtbudak hocam bu cümleyi kullanmıştı. Ondan alıntılamayla ben de müsaade ederse göremiyorum ama hocayı söylemiş olayım. Manisa'mız diyor hem şehzadeler şehri hem şeyhler şehri. Yani şeyhler dediğimiz biraz önce Esin Çelebi'nin buyurdukları gibi o detayı istersen size verin. Ben bir cümleyle gireyim. Genelde nasıl tahta çıkan şehzade burada yetiştiriliyorsa ana yer oluyor ise Mevlevilerin de çoğu posta oturacak. Mevlevi soyundan gelen makam çelebilerinin çoğu da burada yetişiyor. O vesileyle ne yapıyorlar ikisi?
Evet, iyi arkadaş oluyorlar, dost oluyorlar, beraber büyüyorlar burada.
Yani Mevlana soyundan gelen şeyhlerle şehzade olanlar birlikte bir arada burada vakit geçiriyorlar.
İşte birçok şeyde padişahın da padişahlık şeysinde, töreninde kılıç kuşatıyorlar. Yani son noktayı onlar koyuyor, davet ediyor.